Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Android M'yi inceleyeceğiz. İşte arkadaşlar, Android M'nin kilit ekranı görebildiğiniz gibi saat ikonu değişmiş. Buradan direkt e, görebiliyorsanız mikrofon erişimi gelmiş. Mesela direkt açtığınız zaman artık mikrofon çıkıyor. Eskiden telefon vardı. İsterseniz bakalım ayarlardan hangi Android sürümü olduğuna. Android altı nokta sıfır Marshmallow. E, şu an Nexus beş, Nexus altı gibi cihazlara geldi. Ama Nexus dört almayacak bu güncellemeyi tabii ki. Ee, şeye bakarsak böyle aşağı inmeli bir görüntü görüyoruz. Buradan mesela ayarlar veya başka bir şey seçebiliyorsunuz. Aşağı inmeli, yukarı çıkmalı olarak bir görüntü olmuş. Ee, Google Messenger geldi yeni olarak bu güncelleme içinde. Hangouts'tan çok bir farkı yok. Ben kullanmaya başladım. Artık Hangouts kullanmıyorum. Ee, şuradaki görünüm değişmiş. Ve eğer arkadaşlar şu ayarla ayar ikonuna eğer dokunursanız bu dönmeye başlayacak ve hızlı ayarlar menüsü çıkacak. Ben yapmak istemiyorum şimdi onu. Ee, hızlı ayarlar menüsünden bununla bunun yerini değiştirebiliyorsunuz. Bununla bunun yerini değiştirebiliyorsunuz gibi birçok özellik var. Ee, mesela e, gördüğünüz gibi açılış bir yani daha bir hızlanmış ve güzelleşmiş. Ben çok e, soruna rastlamadım Marshmallow'da şahsen. Yani güzel görünüyor. Güzel şeyler var. Google'ın bu güncellemeyi getirmesi benim için, ben yani mutluyum bu güncellemeyi getirdiği için. Buradan belli artık bakabiliyoruz. Ondan sonra e, Google gelmiş mesela. Ya da işte diğer birçok özellik var. Yani mesela Wi-Fi'de falan çok bir değişiklik yok aslında ama işte öyle. Ben güncellemeyi beğendim. Dediğim gibi Nexus beş, Nexus altıya geldi şu an sadece. Diğer Nexus dokuz ve Nexus yedi iki bin on üç cihazlarına geldi. Yani tablet olarak onlara geldi. Bundan sonra e, bu güncelleme alacak cihazlar tabii ki artacak. Samsung yapacak, L G yapacak, işte diğer e, Sony yapacak. Bütün cihazlar yapacaklar bu şeyleri. Ya ben Marshmallow beğendim ama aşırı dediğim gibi bir fark yok. Mesela e, Google Chrome'dan bir şey aradığımız zaman mesela Google diyelim. Google.
Buradan eğer buraya basılı tutarsanız buradan Google size aramanızı sağlıyor direkt olarak. Ama tabii ki Google Now hala Türkiye'mizi, yani Türkiye'de hala yok, kullanılamıyor. Bekliyoruz hala. Bakalım nasıl olacak, neler olacak diye. Buradan duvar kağıtlarına baktığım zaman yeni duvar kağıtları var. Benim sevdiğim mesela şöyle güzel görüntüler var. Ben şimdilik bunu kullanıyorum. Ve Lollipop'tan çok daha iyi olduğunu söylemeliyim. Ciddiyim yani. RAM kullanımı azalmış, telefon hızlanmış. Yani Lollipop biraz çok iyi değildi zaten. Ama şimdi acayip güzel olmuş yani bana, bana sorarsanız. Hızlanmış telefon. Nexus beş. Ee, dediğim gibi Nexus beş bu güncellemeyi aldı. Nexus altı alıyor. Yani alanlar var, almayanlar var. Diğer Nexus cihazları da tabii ki alacak bu güncellemeyi. Yani rahat olun o bakımdan. Sadece tek tek, tek e, dikkatimi çeken sanki biraz şey kötü oldu. Yani kamera sanki biraz kötüleşti gibi. Çok pek bilmiyorum ama işte gördüğünüz gibi biraz sanki kötüleşti. Ama herhalde onu da Google'ın yeni kamera uygulamasıyla düzeltecekler, düzelteceklerine inanıyorum. Yani kısacası arkadaşlar bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videomu beğenip abone olun. Teşekkürler.